Kontrollü deney veyahut da onun yerine geçebilecek bir durum bizde fosillerde olduğu gibi eğer kontrollü deneyle ortaya konulmazsa ne yapılır? Değiştirilir. Bunun gibi milyonlarca hipotez bilimin çöp kutusuna yerini almıştır. Ama evrim almıyor. Neden? Çünkü evrim dışında yaratılışa karşı ortaya konulmuş tek bir tane bile hipotez yok. Sadece evrim hipotezi olduğu için evrim hipotezi dışında bir şey yok ki. Olsa da değiştirseler. Yok. Olmayınca ben teşekkür ederim. Var mı başka sorusu olan? Bizim gençler.
Ya, yani evrim ucu açık bir şey mi? Nereye gideceği belli değil.
Yani evrim birilerinin kafasında. Kafaları nereye giderse gider. Kim tutabilir ki?
Hepsini hayali düşünüyorsunuz.
Evet, yani ben demiyorum. Bakın şey söylüyor. Turner 2014 yılında Boğaziçi Üniversiteleri yayınlarından çıktı bu. Yani gerisi süreci hayal et. Benim hayalim farklıdır, senin hayalin farklıdır, onun hayali farklıdır. Herkesin hayali farklı. Dolayısıyla evrim o hayalde olduğu için o adam öldüğünde muhtemelen onun hayali de biter.
Hocam sizden bir şey isteyebilir miyim?
İste bakalım.
Bilimsel yöntem basamakları dediniz. Evrim yok, yaratılış var dediniz. Bir yaratılışı bilimsel yöntem basamaklarında yer edindirebilir misiniz?
Vay be. Hocam burada ilahiyatçılar var. Burada hekimler var. Şimdi öyle bir şey söyledin ki Allah'ın yapmadığını bana yap dedin. Allah isteseydi bize gösterirdi. Biz de hepimiz uysal uysal kabul ederdik.
Hayır, yaratılışın bilimde yer edinmesini istiyorsanız bu yüzden deney ve gözlemle göstermeniz gerekecek.
Ya işte bilim ilahiyatçılar var ve onlar ne yapıyorlar? Yaratılıştan bahsediyorlar, ayet okuyorlar.
Ama şu an sahnede bunu siz söylüyorsunuz.
Neyi söylüyor?
Evrim yok, yaratılış var diyorsunuz.
Evet.
Tam tersi diyorsunuz.
İşte ben diyorum ki sen bana diyorsun ki yaratılışı göster. Ben gösteremem.
Ama siz de evrimi gösterin diyorsunuz. Bu durumda da ben de size öyle derim.
Yani çünkü evrimciler bir iddiada bulunuyorlar. Ben burada size yaratılışı göstereceğim demedim ki, benim iddiam o değil. Benim iddiam evrimin ne olup olmadığı. Evrimin ne olup olmadığını ortaya koymaya çalıştım. Ben buraya çıkarken ben size yaratılışı göstereceğim. Benim ne haddime ya? Değil mi hocam? İlahiyatçı hocam var burada yani. Şimdi biz haddimizi bilelim yani. Değil mi?
Hayır, evrim yoksa yaratılış var. Yaratılışı gösterin o zaman. Bunu istiyorum.
Ha tamam, güzel, yaratılışı gösterin. Ben sana dedim ki gösteremem ama göstereyim. Gösterme denemesi yapayım. Biz gidiyoruz araziye. Tamam mı? Ne kadar gidiyorsak işte burada sistematikçiler vardı gitti. <laughs> Yani gidiyoruz. Hocam var. Gidiyoruz, görüyoruz ki tek tek canlıları görüyoruz. Hep böyle görüyoruz. Ve sistematikçiler araziye gidiyor. Ta Linne'den beri şu ana kadar 3 milyon canlıya isim vermişiz. Hep tek tek görüyoruz. Bizim gördüğümüz bu. Demin Sedat hocamın sorduğu. Bunlar birbirinden meydana gelmiş, yani şekilde yaratılmış olamaz mı? Onu görmüyoruz.
Görmüyorsak bizim gördüğümüz ne? Bunların tek tek var olduğu. Gerisi sana kalmış. Sen ya kendi kendine olmuş dersin, ne dersin? Ama ben onun yaratıldığına inanıyorum. Üstelik şu anda buradaki her ferdin an itibariyle de yaratıldığına inanıyorum. Ama sana göstersem, nerede öyle bir şey mümkün değil.
Hocam bu işin inanç tarafı ama burada bilimsel olarak varoluşu veya canlıların nasıl var olduğunu evrime alternatif olarak önerebilir.